Merhaba arkadaşlar. Şu anda özel olan balığımızı almaya gidiyorum. Şu an bakıyorum saat onu çeyrek geçiyor. Ee, Gebze civarında e, balığı alacağım yer. Birçoğunuzun e, bildiği birisi Oğuz Hocam. Aquarium Express nokta com. Bahsi geçen balık e, daha önceki videolarda da hatta e, seçimi e, size de bırakmıştım yorumlarınızla. Bana katkıda bulundunuz ve kararımızı verdik. Şimdi o balığı almaya gidiyoruz. Spoiler'ı vermiş olduk. Biraz karanlık doğal olarak araba kullandığım için videoyu şimdilik sonlandırayım. Ondan sonra da yeni sürprizimizi görelim beraber. Herhalde bu yüzümü göreceğiniz ilk video olacak. Şu anda Oğuz'un yanına geldim. Arkadaki arkadaşları da bir göstereyim her zamanki gibi. Favorilerim, frontozalar. Sürprizimizi almaya geldik. Kim mi? Birazdan arka kameraya geçiş yaparak size göstereceğim. Şöyle arka planı da yavaş yavaş size kenardan kenardan göstereyim. Güzel balıklar gelmiş. Şimdi ön kameraya geçeyim. Frontozalar. Biraz da elma salyangoz alacağım. Evet. Sürprizimiz bu. Seçimi yaptık. Müslüm'ü alacağız. Hayırlısıyla. Artık Müslüm bundan sonra Akvaryum Paylaşımları kanalının adamı olacak. Yeni balıklar gelmiş. Burası enteresan bir akvaryum olmuş. Çok güzel balıklar var. Burası da çok şirin olmuş ya. Heh, geldi. Çayımız da geldi.
Erkan abi, çaylarımız geldi.
Videoya başladım ben.
Evet.
Sürprizi de paylaştım.
Sürpriz hangisi?
Müslüm.
Abi vermiyorum ki Müslüm'ü, sen ne Müslüm'ü?
<laughs> Müslüm'ü vermediğini söylüyor.
Müslüm'ü vermiyoruz abi.
Arkadaşlar gelin arkadaşlar. <laughs> <laughs>
Abi dur. Kapıyı kapat. Abdurrahim kapıyı kapat. Kimse gelmesin.
Arkadaşlar gelin hadi.
Müslüm'ü vermiyoruz arkadaşlar.
<laughs> Müslüm.
Şimdi zorlamaya gelmiş.
Vallahi baskın yaptık Müslüm'ü. Kapılar da kapandı.
Kapıyı kapat.
<laughs> Vallahi bak kapı da kapandı, kaldık baş başa.
Abi sana şey verelim, Yunus verelim.
Abi koloniler bende var. Herkes biliyor zaten.
Müslüm ya da kerevit var. Balık çok abi, sen Müslüm nereden buldun?
Biz çıkalım e, kerevitine boş ver. <laughs>
Sen Müslüm boş ver abi. Bu nasıl gidecek?
Adam olacak adam. Benim kanalımın adamı olacak.
Abi bu bizim maskotumuz, bu bizim.
O benim maskotum olacak Allah izin verirse.
Bak. Öyle mi?
Tabii. Sen muhteremle devam et hocam.
Bu muhterem.
<laughs> Müslüm.
Bu da Müslüm ama şimdi bunları ayırdığım zaman bunlar nasıl olacak? Küserler bir.
Aa, küsmez küsmez. Ben arada buluştururum onları.
İnşallah bakalım.
Bir de e,
Bak sana ya da şöyle bir şey verelim ya.
tamam abi orandaları da konuştuk. Bakacağız onları da.
Orijinal oranda. Bak senin kameran da güzel çekiyor maşallah, güzel.
Telefonu değiştirdim.
Oo, öyle mi?
Pay, tabii e, abonelerimiz daha güzel videolar seyretsin diye.
Çok güzel maşallah, çok güzel, mis gibi.
Güzel parayı aldık telefonu.
Oranda bak.
Bu arada süper makro yapacağım biraz sonra, şok olacaksın.
Bakalım.
Diğer orandalara da bakabiliriz aslında. Onlar da güzeller.
Tabi tabi.
Bakalım. Yok geziyordum zaten sen gelmeden önce. Bunlar da yeni gelenler.
Evet.
Koca kafalar.
Bunlar tam damızlık. Bak şu pomponları büyüdüğü zaman abi gözleri bile kapanıyor neredeyse böyle.
Ha.
Pon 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 oluyor bunlar.
Şeyleri temizlemek zamanı gelmiş.
Tabi tabi ben dün şey yaptım.
Pamuk.
Bugün de yapacağım tabi onları.
Aha temiz. Maşallah. Güzel güzel balıklar gelmiş. Burayı göstermedim ben. Odunlar dur bakayım.
Evet. Orayı ben hiç çekmedim ki ayrı bir videoda paylaşacağım diye.
Ha. Ben ilk ben çekiyorum vallahi.
<laughs>
Kusura bakma. Paylaşacağım da yani. Te telif melif istemezsin değil mi?
Yok.
<laughs> Bıçak arkada bıçak lan ha vallahi. Bıçak değil mi o arkadaki?
Tarak. Şey, hayalet.
Yok şu en arkadaki hayalet mi oluyor?
Bakayım. O bıçak, evet.
Bıçak işte onu diyorum ya.
Bıçak.
Bunlar aha burada da var ya.
Bunun biri zaten satıldı. Ee, bu tarak e, şey büyük taraklardan.
Aha.
Öbür tarafta küçük tarak balığı var.
Gördüm onları, çektim onları gösterdim.
Evet.
Maşallah yine piranalar zaten yerinde.
Gel orayı, orayı alma.
Ha?
Bura biraz kirli.
Olsun, çok hızlı geçiyorum zaten. Ama en güzel bölüm bence şu anda en tatlı bölüm bunlar.
Evet. Benim en sevdiğim bölüm burası.
Abi burayı güzel yaptın ya, evet.
Şu, şu kısım abi.
Geçen seyrettim ben videoyu. Çok güzel yaptın ya.
Bu kısım içinde balık olmak istiyorum.
Maşallah.
Yani şurada balık olmak istiyorum ben.
Çok güzel.
Burada salyangoz bile olur ya.
Şöyle maşallah çok güzel olmuş ya.
Bak görüyor musun? Hadi salyangozlara bak.
Ya bu rafyalar zarar vermiyor mu ya suya?
Tek tek. Abi ya yok yok sanırım ya.
Sal, salınım yapmıyor mu?
Bir de ben ta onu belki de bir sene oldu kullanalı ya. Bir sene kullandığım rafyalar. Senin ekran şeyi mi öyle sen mi açtın? Çok net aydın aydınlık gösteriyor.
Ekran, ekranı böyle.
Çok güzel.
Ekranı böyle.
İnşallah görüntüsü de öyledir.
Aha. E senin ama şimdi sadece telefonda değil maharet.
Bak bizim
Senin akvaryumları da temiz abi.
bak bizim burada bak şurada e, şeylerin e, Japonların içinde beta besliyoruz bakın. Beta balığını gördün mü?
Ar Şöyle arkada izin verirse senin <laughs> Japonların.
Bak gördün mü?
Aha.
Ben şöyle çağırayım gelsinler.
Bak ne kadar net çıkıyor. Oh, maşallah maşallah.
Evet. Odaklaması çok güzel. Bak burada yavruluklar var.
Ha evet.
Plexi yavruluklar.
Evet.
Zaten sen paylaşmıştın.
Evet, zaten yarısı
Baya güzel. Bak mesela e, anaç balıklara ayırmak istiyorsan mükemmel bir boyuta.
Tabii tabii.
Kaç? elli beş mi? Yok elli beş değil bunlar.
kırk beş, otuz beş, kırk, yirmi beş, yirmi gidiyor öyle.
otuz beş kırk arası evet. Aha. Neyse çayımız geldi. Biz bir duraklatalım şu videoyu da biz çayı içelim arkadaşlar.
Hala içeri.
Evet arkadaşlar.
Ama yenge bunları daha çok sevecek abi. Söyleyeyim ben sana.
Tabii tabii çok seviyor. Hanemize yeni bir sürpriz daha e, yapacağız. Eşime bir sürpriz olacak. Ben buraya Müslüm almaya geldim ama bunları görünce aşık oldum.
Evet. Vallahi bonus olarak abi tam kamera çekiyorsun, arkasını dönüyor bunlar da ya.
Bu orandalar da bizim olacak. Aynen. Ya ama biraz popo yaptı. Olsun.
Bak bak.
Heh, gel bakalım.
Geliyor bak.
Gel bakalım.
Bak.
Pompil.
Ya bak şuna bak. Arkasını dönüyor. Kamerayı sevmiyor. Bak az önce yüzümüze yüzümüze bakıyordu.
A, a, hadi abonelerin poposunu döndüler. Şimdi adamlar abonelikten çıkacaklar ya. <laughs> Heh, gel bakalım. Neyse hadi bismillah deyip alalım onları. Kovamıza alalım.
Gel bak şu yüzüne bak. Şu kafayı çekmiş. Şu kafayı bak. Gözleri bile görünmüyor bak.
Heh, gel. Tonton maşallah.
Evet. Bunları koyalım.
Şimdi ha, Oğuz hocam onları alırken bir bismillah.
Bismillah.
Biz bu arada Müslüm de gidiyor.
Eyvah Müslüm'ümüz gidiyor.
Gel bakalım Müslüm.
Maşallah diyelim, hayırlı uğurlu olsun.
Parmağımı yiyecek mi bakalım Müslüm? Gel Müslüm.
Müslüm hayırlı uğurlu olsun.
Evet parmağımı yiyecek. Sevebilir miyim acaba arkadaşımı? Müslüm ısırmayacağını bilsem. Oo, vallahi korktum. Müslüm ısırmayacağını bilsem kafanı seveceğim ama alışana kadar biraz zaman geçecek. Muhterem de bana saldırıyor ya.
<laughs> Fena diyor herhalde.
He, muhterem seni alamayacağım, ben Müslüm'ü alıyorum. Evet hayırlı olsun hanemize.
Hadi hayırlı olsun.
Şimdi bunları aldıktan sonra evde alıştıracağız.
Vallahi güzel balıklar aldın ha.
Biraz da elma salyangoz alacağız Oğuz'dan. Sıkı pazarlık yaptık.
Güzel balıklar aldın. Güzel balıklar, hayırlı olsun.
Tabii tabii sevin inşallah.
Sana gittiğine de sevindim. İşi bilen bir arkadaşımız alıyor.
Sağ ol, eksik olma.
Bak bu balıklar öyle. Yanlış anlamayın da bu işi gerçekten bilen arkadaşların besleyeceği türler. Yani ilk hobiye başlayanlar. Çünkü bu balıklar özel A kalite.
Maşallah maşallah maşallah. İthal olarak alıyoruz tabii bunları arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Burada yer.
Yerli üretim değil, ithal üretim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bismillah, gel ton ton bakalım.
Oo babuş. Kafişkosunu yerim onu, kafasını yerim ben onu ya.
Ben onları çok seveceğim. Eşim çok sevecek.
Çok tatlı ya, çok tatlı.
E, acayip acayip güzel sürpriz olacak eşime. Bunlara bunlara takıldım ilk başlarda.
Evet.
Şu şu tontişko çok tatlı. O ne diyoruz o çıkıntılara? Kaş gibiler ama <laughs> pomponları mı?
Şey, pompon.
Bunun pomponları da çıkmış.
Tabii.
Ama e, diğer onlara da bir isim koyacağız artık.
Tabii.
Onlar o pompişkolar daha tatlı.
Evet.
Tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel balıklar gelmiş. Kesinlikle o kadar e, sağlıklı ki Allah nazardan saklasın diyelim önce. E, bir maşallah değil, bin maşallah gerekir. Çok tatlılar. Daha çok çeşit var. Ben e, diğerlerine karar e, kıldım. Onları alıyoruz inşallah. Haneme, hobi haneme hayırlı olur. Umarım. Şimdi sıra Müslüm'de mi? Bir de
Ab- Abdurrahim.
bir de Müslüm'e bakalım. Müslüm gel.
Abdurrahim. Gel.
Gel, gel oğlum, gel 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 gel. Gel bakalım ha şöyle. Vallahi Müslüm adamı nasıl tanıyor biliyor musun? <laughs>
Bir de yem verdik yani. Bir de yem verdik. Buna günde iki sefer yem verebilirsin abi.
Tamam, ayarlayacağız artık onların hepsini. Haydi bakalım.
Abdurrahim. Müslüm satılıyor.
Müslüm gidiyor Abdurrahim, ne yapacağız?
Kamerayı al. Müslüm gidiyor diyelim arkadaşlar.
Beni, beni, beni de çekmiş olursun hayırlı olsun diye.
Evet.
<laughs> Aynı anda video çekiyoruz.
Güzel bir şey yap bakayım. Kameraya al.
Suyundan bir bayağı alayım da hiç olmazsa ha, sıkıntı yaşamayayım.
Vereyim suyu yani. Tabii. Bunun su alıştırma şeyi yok fazla. Öyle damlama yöntemine gerek yok. Böyle azar azar şeyle koy.
Ben hepsini ha, tamam öyle yaparım.
Kapla.
Diğerleri hepsini çünkü damla, damlama yapıyorum.
O, ha, gene de dikkat et. He? Sen de çaprazlama dur. Yakın çekim al. Şöyle. Kepçe nerede?
Evet. Arkadaşlar nereden baksanız şu anda bir otuz otuz beş santime yakındır maşallah. Evet, ebatı görün.
Baba bu. Kaç kişi istedi vermiyorum abi.
Aynen, aynen öyle. Verilmez abi, can bunlar ya.
Vermiyorum onlara. Para mühim değil. <laughs> Vermiyorum.
Yavrularımız da var.
Çekiyor musun?
Nazardan saklasın.
Çek. Evet arkadaşlar. Müslüm gidiyor. Yeni sahibine gidiyor.
Ya ben videoyu durdurayım bu arada.
Vallahi.
Evet, ben de devam edeyim videoya.
Bunun kapışkosu
Müslüm şu anda kovaya girdi. Yeni evine gitmeye hazır.
acayip şımarık ya. Vallahi çok. <laughs> Hareketlere bak ya. Abdurrahim. İçine mi sindi gidiyor diye şey, şey mi yaptı anladın mı? Geçen elimi bir kaptı.
<laughs> Oğuz Müslüm'den ayrılamıyor.
Oo. <laughs> Vallahi.
<laughs> Hocam e, sağ ol her şey için.
Hayırlı olsun ne diyeyim vallahi.
Sağ ol, eksik olma.
Yani sana gittiğine sevindim yani. Gerçekten hani bilindik biri.
Eyvallah, eksik olma.
Çok kişi sordu.
Sen benim ne kadar iyi bakacağımdan şüphe etmiyorsun zaten.
Çok şey yaptı.
O konuda sıkıntı yok.
Aynen öyle. O yüzden bakımını şeyini biliyorsun zaten.
Neyse, inşallah hayırlı olur. Artık bundan sonra yeni maskot bu.
Evet.
Akvaryum paylaşımları.
Bundan sonraki şeyimiz bu. Çok güzel. İki tane Oranda A kalite orijinal.
Eskiden akvaryum faydalı bilgilerinde, şimdi akvaryum paylaşımlarının maskotu olacak.
Evet.
Orandalarımız da orada.
Orandalar da gitti.
Şov boyu oranda hem de.
Showboy A kalite. Bir de bakın.
Aynen öyle.
Bir gıdım ufakları burada. Kısa bir paylaşım yapayım dedim. Müslüm.
Elmalarımızı da paylaşalım.
Evet. Görüşmek üzere.
Bunları kapak koyalım.
Evet, videoyu devamını e, yine sizinle paylaşacağım. Şimdi Müslüm'ün e, hazırlığı olacak. Eve götüreceğiz. Havuz e, da su var. Bir onları da bir ayarlayacağız. Hepsi hazırlandıktan sonra inşallah Müslüm'ü de yeni yuvasına koyacağız. Orandaların da ismini artık siz koyarsınız. Ben şu anda bir isim koyamayacağım.
Orandalar evet. Dişi erkek.
Aynen, orandalara da bir isim koymalıyız. Karı koca olacaklar inşallah onlar da.
Dişili erkekli abi.
Daha sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz zaman geçti ancak eve geldim. Hemen gelir gelmez kovalarımın kapağını açtım. Sevgili Müslüm burada. Biraz strese girdi. Orandalarımız da burada. Şimdi on, orandaları ve Müslüm'ü yeni akvaryuma alıştırmak için damıtma yapacağım. Ondan sonra akvaryuma koyacağım inşallah. Müslüm'le orandaları damıtmaya başladım. Bu arada aldığım elmaları da göstereyim. Elma salyangozlarımı. Maşallah bayağı büyükler. Antenleri de çıktı. Evet, şimdi alıştırma süreci bitsin. Akvaryumlara salyangozları da koyacağım. Balıkları da koyacağım. Ondan sonra tekrardan son durumu paylaşacağım. Evet, <clears throat> damıtma başlattım. Şu anda suya alıştıracağız inşallah. Ondan sonra orandaları da koyacağız. Bu arada Müslüm'ü de akvaryuma koydum. Onu da biraz sonra çekeceğim. Cam biraz ıslandı, onları silmem gerekiyor. Ondan sonra Müslüm'ü de gösteririm. Salyangozlarımızı da akvaryuma koyduk. Japonlarımızın olduğu akvaryumda. Burada da mollerin olduğu camı biraz kirlettik. Salyangozumuz da burada.